Emekli maaşınız yetiyor mu?
Yetmiyor.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar pahalı.
Çok pahalı. Çürüğüne bile on lira diyorlar.
Şu an ucuzlamış akşamüstü.
Akşamüstü ucuzluyor ama ne kadar ucuzlasa da ucuz değil. Bir samırsak yeşermiş şu kadar olmuş. iki yüz lira, üç yüz lira diyorlar.
Bu ikinci el domates satıyorlar ucuz ucuz.
Onlar valla ne, ne yapar ne satarlarsa satsınlar ama çok pahalı.
on liradan domates
on liradan aldım, yirmi liradan aldım ben. Aha şu üstündekileri.
Emekli misin? Ne iş
Emekliyik ya. Ne olacak ya? Neden emekli? sekize kadar yani. Ne verecek? on beş bin lira para verecek. Adam on beş bile de değil.
Yet Yetmiyor değil mi?
Yetmez kardeşim, yetmez, yetmez.
otuz liraya alıyor, yirmi liraya satamıyor.
Şu an akşamüstü oldu.
on liraya veriyor.
Aldığının altına mı veriyor?
yirmi lira aşağı.
on lira ya. Daha ne olacak yani on lira şu parası. Abi yirmi lira, on yedi buçuk lira, bizde on lira almıyor abi, yemiyor abi. Kanka görüyor parası bak.
Millet düşmesini bekliyor.
Abi daha kaça düşecek ya? Bir bardak çay on beş lira, yirmi lira ya.